Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı'nın 10.000 işçi alımı ve 10.000 sözleşmeli sağlık personeli alımı sonuçları ne zaman açıklanacak ondan bahsedeceğim. Öncelikle şunu hatırlatalım. Hem 10.000 işçi alımında hem de 10.000 sözleşmeli sağlık personeli alımında mülakat bulunmamaktadır. Resmi açıklamayı da Sağlık Bakanı attığı tweet ile yaptı. Mülakatlar yoktur. Gelelim şimdi sonuçlara. Sözleşmeli personel alımı için tercihler ÖSYM aday işlemleri sisteminden yapılacaktır. Tercih tarihlerimiz 15-22 Mart'tır ve sonuçlar da en geç bir hafta içinde açıklanacaktır. Atama puan üstünlüğüne göre yapılacak ve mülakat yoktur. 20-28 Mart gibi açıklanabilir. Sonuçlar yine ÖSYM sitesinden ilan edilecektir. Son olarak gelelim 10.000 işçi alımı sonuçlarına. Bildiğiniz gibi başvurular 15-21 Mart tarihleri arasında İşkur'dan online olarak yapılacaktır ve atama kura ile olacaktır. Sağlık Bakanlığı resmi sitesine girip işçi alım duyurusuna tıklayınca da orada da göreceksiniz. Tüm bölümlerin kurası 6-7 Nisan tarihlerinde Ankara'da olacaktır. Kura çekim saati ise 9-18 saatleri arasında olacaktır. Sonuçlar da Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü resmi sayfasında da ilan edilecektir. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Merak ettiğiniz sorular varsa videomuzun altına yorum yaparak bize sorabilirsiniz. Rehber Hocam YouTube kanalına abone olup videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.